Misafirlerimiz Çatlı, Nail Deniz, Hüseyin Dolat, elektrikçi İbo <clears throat> ve Başkan İbo Ali, oğlum Oğuzhan, oğlum Hasan ve Derinceli Mehmet Kemancı bugün bizlere eşlik ettiler.
Kemanda
Sağ olsunlar, var olsunlar. Her günümüz böyle olsun. Ben Tırcı Şakir, Silifkeli Tırcı Şakir. Eğlenmeniz, muhabbetiniz bol olsun.
Yaradan kızı esas tatlısı ya.
Meşhur. Şakir Baba.
Of! Sarı yaylamda seni yaylayamadım. Var iken
Silifke'nin yöresel ağzı bunlar. Silifke'nin yöresel ağzı.
yavru palazımı dağlayamadım. Var iken sen de bu güzellikte, ben de bu gençlikte var iken vay vay vay. Alırım aklıma koymam senden gelin sürmelim. Ay ay ay. Sevdiğim yine sen benim vay vay.
Haziran ayı böyle yanıyor. Temmuz'da ne yapacağız?
Yaradan büyük.
Yanan Allah korur.
Of! Yalanmış da bu dünyanın ötesi yalan.
Ee, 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 ee.
Zalim feleğim işte yarimi elimden alan. Mısır'a sultan etseler de istemem kala. Oy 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 oy. Aman vay vay. Dostlar ağlayıp da düşmanlar güldükten sonra ya sürmelim. Oy, oy, oy. Sevdiğim yine sen benim ay.
Sağ olasın Derinceli Mehmet. Allah razı olsun.
Kardeşim, bunlar